Tehlike bulunuyoruz. Kocaman yılan kaçırdı arkadaşlar. Size canlı yayında bunu izlettirmeyi isterdim ama yetişemedik. Evet. Ha, bu şeyler aşağı girdi herhalde o.
Ha. Ay.
Evet, bugün gerçekten macera dolu bir gün yaşıyoruz. Söğütağzı köyünde bulunan şelaleleri izlemeye giden ekibimizle beraber yol üzerinde, dönüş yolu üzerindeyken önümüze çok büyük bir yılan çıktı. Kaçtı. Bir tehlike atlattık. Hani bir şarkı var ya, Rafet El Roman'ın Macera Dolu Amerika diye. Söğütağzı Köyü Kuzan eskiden çevre köylerimiz ve ilçemiz halkı tarafından Küçük Amerika diye adlandırılıyordu. Evet, biz de bugün Küçük Amerika'da macera dolu bir gün yaşadık. Biraz yorulduk ama değdi. Heyetimiz burada. Diğer heyetimiz de yukarıdaki şelaledekiler de gelmişler.
Ya yürüdün mü?
Evet. Sağ salim geldik.
Evet, canlı yayında mısın?
Canlı yayındayım şu anda.
Evet, canımızı çıkarttın canlı yayın, canlı yayın diye diye.
Evet, Mutalip hocamız. Vallahi Murat Başkanımız, Ali babamız. Abi isim neydi?
Alaaddin Hocam.
Alaaddin Ünal, Bahattin Yılık Yılmaz.
Alaaddin abimiz.
Bahattin Hocam.
Giresun İl Özel İdaresi, İl Genel Meclisi Ar-Ge Tarife Komisyonu olarak geldik.
Yerinde incelemeler yapmış bulunuyoruz.
Ee, öncelikle Muttalip Hocam şuradan doğru oraya bir buçuk kilometre bir yol yapacağız. O şelaleleri, o gölleri, İffettin Gölü'nü, şelalelerimizi turizme kazandırmak.
Ortaya, ortaya mı çıkaracağız yani?
Tabii turizme kazandırmak için o derinliği, o güzelliği, o ıhlamur ağaçlarını, oradaki kızıl ağaçları, akasya, yani sarmaşıkları falan o, o,
Çok güzel şelale var ya.
Ihlamur ağaçları var.
o ıhlamurları, orayı bir yolsuz yere hiç şey yok yani perişan olduk giderken geride.
Önce bir yol yapmamız lazım.
Az kalsın ben şehit düşürdüm.
Evet, İsmail Bey yolda bir iki kez kaldırdık.
Ha.
Köye, köyün kurbanı oldu. Hadi.
He.
Olsun ya, feda olsun köyüme ya.
Göl, göl şehitleri olarak anardık.
Yani
Bırakıp gelecektik, bir daha bırakmadık yani.
O işte Ülfet'in gölü işte onun için oldu.
Yılan, yılana da rast geldik.
Ha.
işte Ali Baba'ya buranın hikayesini anlattıracağım ben.
Evet, Ali Baba anlat
Ülfet'in
Ee, çekecek olduğumuz
bakalım.
gölü şimdi dedemden bana şey olarak o gölün kenarı tam dimdik taş.
videoda.
Bir şeyde şeysinde yok yukarıda Ülfet'in gölünü dediğimiz yer.
İndim aşağı gölün başına indim, hayatı tuttu beni, gitme. Ha, ha tamam.
Şimdi burada gürgen ağaçları var. Alaf. Ülfet amca Allah rahmet eylesin. Alaf alırken e, gidiyor ayağı altına. Daha alttan en az düştüğü yer elli metre. elli metreden göle gidiyor ve de yani göl olarak, Ülfet'in gölü olarak bu ismi alıyor göl.
Ölüyor orada.
Ha,
O Ülfet'in gölü. On, he, onun üstünde.
Hı.
Onun üstünde bir göl daha var.
Öldü mü?
Öldü evet.
Şimdi kaynayan göl derler.
Sonradan ölmüş. O anda ölmemiş herhalde.
O. İyi.
Şimdi e, bir göl daha var.
O anda ölmemiş.
Kaynayan göl. Dedem iki bıçağla bak. Kunduz var diyordu. Kunduz.
ha.
Şimdi yüzüyorlar.
Balık yemeye gelmiştik.
İki bıçağla yüzüyordu yolda.
Gunduz,
Dedem öyle diyordu dedem. Ben bu iki bıçağla yüzerdim bu yolda diyor. Kunduz var diyor.
Gunduz'dan korkusunlar.
Ha, kunduzdan korku.
İyi güzel o da iyi.
Dedem de çok emin o emin derler.
Tedbir alın.
Yalamı Allah dediğin zaman bu memleketten namlı bir adamıydı. Şey değildi. Ha bizim gibi zıvıdık değilmiş herhalde her şeyi.
Es, es, eskiler eski evet.
Sıktığı zaman suyunu çıkarır.
Eskiden de deremizde de çok su varmış. Yani
Yani tabii salla geçiyormuş bu ağaçlar. Kızıl ağaçlar
Eskiden.
yani bu kızıl ağaçlar orman çok büyüdüğü için suyu çekiyor.
kapatmış şimdi şu dağları.
Yok yine de yas yapılacak ölçüde su var ama yani hiç bozulmamış.
Yok yok, şu anda evler de aldı suyu.
Hiç el değmemiş Bahattin Hocam.
Eskiden evlerde su yoktu. Ondan su çoktu.
Şey de var da.
Mükemmel yani.
Şu anda suların evlere bağlanmasından dolayı suların bir kısmı evlere gidiyor. O yüzden şey.
Tam şuradan oraya o gölün yanına dost doğru bir yol oluyor.
Direkt yol gidiyor. Hiç
Aynen şu
Direkt böyle hiç.
virajsız.
yolla gidiyor parkuru. Hiç şey yok.
Arazide sıkıntı olur mu?
At o
Yok.
Arazide bile sıkıntı oluyor.
Arazi sahipleri ödül vermesi lazım.
Bak ben yol almaya çalıştım. Ha burada sayın, ha o binada on ocak yok. Ha burada bak.
Şu, sadece şurada bir kısım var.
Şu var ya.
Şu önümüzdeki alanda.
Ben onu evet, ben yapacağım burayı da.
Onu çözeriz ya.
Benim şimdi evimin olduğu yer normalde heylem bölgesiydi. Onun için özel idare olarak da
o o o bak
şey yaptıramıyor yani. İstimlak yaptıramıyor. Yoksa ben <laughs> yaptırıp alacaktım.
Gençlere bak.
Bu köyümüzü utanacak efendim.
Evet, trafik sıkıştı biraz.
Muhtar sana düşüyor burada işleri, insanları kandırmak.
Ya burada zaten şey var. Diğer yerler zaten Ali amcaların sıkıntı yok.
Diğer yerlerde sıkıntı yok.
İleriye doğru da sıkıntı yok.
Sıkıntı yok.
Burayı da sen çözeceksin işte.
Burada bizim şey hoca, e, Şefik abiler yok mu? Ya, rahmetli Şükrü amcanın çocukları. Onlarla görüşeceğiz. Burada bir on, on, on tane ocakları var işte. Onlarla görüşeceğiz.
Ne diyorsun sonra?
Ya bu yol şelaleye giderse bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum.
Ya göl bu, buz gibi ya, ayaklarım dondu. Şuna mecbur
Şefik
Zaten hocam
ayakkabıları çıkarttık.
abilerle her türlü alışırız, anlaşır.
Karşıdan geçemez.
şelale var, bir de artı hep fındık bahçesi.
Görüntüleri biraz sonra
Yani oradan nasıl fındık toplayıp da çıkartıyorlar? Şey yap, tamam Ali abi teleferik kurmuş ama.
Teleferik, teleferik bulduk ama sağlık tutar.
Yani teleferik çözüm değil. Bence yol olması lazım.
Yol olması lazım vatandaşın.
Bizim kesinlikle
Yani vatandaş burada
Haydi geçelim.
o şelaleyi gündeme
şey yardımcı olup şey yapması lazım.
Evet, İsmail Bey.
getirmiyor, yol olmaz.
İsmail Bey, ben şimdi e, Doğankent İl Genel Meclisi üyeleri olarak e, komisyonumuza burada teşekkür ediyoruz.
Muhtarım hocam.
Yol yapılacak diye biz söylemedik. Biz ne dedik? E, ne yapılabilir oraya? E, bakalım dedik. Size, evet.
Önce yapılacak olan yol dedik biz.
Yani size çok teşekkür ediyoruz. Bizim söyleyecek olduğumuzu siz söylediniz.
Yani
Bize göre maksat hasıl olmuştur. Allah hepinizden razı olsun.
Evet.
Sizlere
Amin.
güzel, sizden de
Yol
sonsuz teşekkür ediyoruz.
sizden de.
yapılacak olarak o, biz söylemedik diyorsun ama yolda yapılsın diyorsun. Bu arada ben anlıyorum.
Siz söylediniz. Asıl sıkıntımız yoldu.
Yani büyüklerimizden bekliyoruz tabii.
Yani bize söyletti, zorla yolu yaptıracağım anlaşıldı.
Dediğim gibi bak. Önce önce muhtarım talep edecek. Siz, belediye başkanım, ilçe başkanım Yılmaz Bey, Ali dayı, herkes bu mahalleli elini taşın altına koyup buradan doğru destek olup yolu yapacağız. Ondan sonra biz de oraya geleceğiz. Suyun başına orada bir bardak soğuk su içmek.
Evet. İlk misafirlerimiz de siz olursunuz inşallah.
O derenin suyu da billur gibi akıyor yani. O kadar.
Aynen öyle.
Evet, çok güzel.
Ayaklarımız dondu bu arada. İki kere dereden geçmek zorunda kaldık.
Evet.
Başkanım yine yardımlarınızla bunu meclisten geçiririz inşallah.
Şimdi diğer yerlerde var. Mesela şeye gidiyorsun. Ee, Örümceğe çıkarken adam hemen bir şelale gösteriyor. Altına gidip serinliyorsun, çay içiyorsun.
Evet.
Ama açmışlar, yolu var. Yayla yoluna varana kadar beton yapmışlar. Şimdi Uzungöl'e gidiyorsun. Ee, Tirebolu'nun ya da Doğankent'in bir Gavraz, Gelevara, ağaç başındaki o barajlardaki su birikintisi gölün yirmide biri. E, neyi var? Reklamı var. Ee, adam şeyden çıkıyor. E, Katar'dan direktmen Trabzon Havaalanı'ndan oraya ya da Maşka'ya.
Katar'dan.
Reklamı var. Ee, yanında ağırlayacak yeri var, mekanı var. Doğru mu? E şimdi yolu var her şeyden önce. Asfaltı var. E sen şimdi yolun olmadığın bir yere şelaleye ne kadar anlatırsan anlat.
Yolu var.
Kim gelecek oraya?
Ha ben bir kere gittim, bir kere gittim, daha gider.
Bak abi biz gittik geldik perişan olduk yani.
Bir kere daha gitmez.
Yarın, yarın bir daha geçsem e, sırtta getirmen lazım bizi İsmail.
Beni artık tabutla getirirsiniz muhtemelen.
Ha işte ya şey bu. Sistem bu.
Ya köy her şeyle güzel. Ben Bahattin Hocam'la, Alaaddin Hocam'la, Mürsel Bey'le ağacın altında çay içerken bile yani yaşanacak yer denildi.
Evet güzel.
Ki şelale olursa e, tabii e, on numara yaşanacak yer olur.
Mükemmel olur, mükemmel. Orada bir çay içmek ömre bedel. Orada dediğim gibi bir sohbet etmek. Hemen sıcakta oraya gidip anında buz bulabiliyor. Böyle beş dakikada.
Dostlarından akşamleyin gelip istirahat etmek, günün yorgunluğunu atmak
Ya dedim ya, Ağustos'ta Temmuz ayında bile üşüyorsun yani. Şimdi.
Hadi geçelim.
veya ailenle.
Video var, size atacağım bunu bir ara.
Şey değil.
Sen de İsmail videoyu bize atarsın.
Hadi bakalım.
Evet abi, tamam.
Hadi bakalım.
Meclisimize sunalım da ondan sonra falan takip edeceğiz inşallah.
Ha, ha. Yani takip edeceğiz de.
Hepsine teşekkür ederim.
Tamam hocam, çok teşekkür ediyoruz.
Şeyden geldi olarak biz de yolsuzdan oraya geçemeyiz.
İsmail Bey, haydi bakalım.